Baltalayacak her türlü söylem ve eylemlerden kaçınılması gereken bir ortamda Kobani'de yaşanan, bizlerin de büyük bir üzüntü ve kaygıyla takip ettiği IŞİD terörünü gerekçe göstererek şehirlerimizde ölümlere varacak kadar şiddet içeren tepkileri demokratik haklar ile bağdaştıramadığımızı belirtmek isteriz. Büyük Barış Projesi olarak tanımladığımız çözüm süreci arifesinde bu olayların meydana gelmesini manidar bulduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Hak ararken hakka girmenin son derece yanlış olduğunu, masum insanların öldürülmesi, kamu mallarının yakılması, emniyet güçlerine silahlı, taşlı, sopalı saldırılarda bulunulmasının hiçbir haklı gerekçesi ve tutar yanı olmamakla birlikte bu tür şiddet eylemlerinin, problemlerinin çözümüne katkıda bulunmadığı da aşikardır. Hak hiçbir zaman şiddet ile talep edilemez. Uluslararası arenanın hukukun belirlediği evrensel gerekçelerle birlikte müdahil olduğu bir ortamda Türkiye'yi haksız gerekçelerle hiçbir kimsenin ve hiçbir grubun her türlü provokasyona açık hale getirmeye hakkı yoktur. Bununla birlikte gruplar üzerinde söz sahibi olan kanaat önderlerini sağduyuya, aklı selim olmaya ve her türlü provokasyona yol açacak söylem ve fiillerden kaçınmaya davet ediyor. Kardeşliğin sürekliliğini tesis edecek, çözüm sürecini baltalayacak her türlü oluşumun da MÜSİAD olarak karşısında yer alacağımızı belirtmek istiyoruz dedi.